Geliyor.
Saat kaç?
21.42.
21.42 ve bugün uyursam eğer beni tokatla ve bunu videoya da çekmene izin veriyorum.
Beytiyle kahvaltımı yaptım.
Uyumak yok asker.
Yok, saat kaç? Saat kaç?
Çalış. 4.
O zaman bak. Bak bak.
Uyumak yok, az kaldı. Oy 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 oy. 1 2.
Bir yarım ver şimdi, yarım ver.
Sela okusana tam öyle dururken.
Allah!
<laughs> Allah.
Lan Ali kanka Kanye West arıyor.
Son. Oh.
Kanye West arıyor.
What's up, man? How you doing, man? Is it good around there, man?
Yakaladık.
It's not time, man.
Saat 4.50. Bu şerefsiz uyurken yakaladık.
Uyuyabileceğini mi zannediyorsun lan?
Evet. Saat 6.51.
Ali bana görev verdi ve...
İşe gitmesi için Ali'yi kaldıracaksın. Sen de aç, sen aç.
Neyse vaktimiz bol zaten bu siksen.
<laughs> Lan uyandım mı amına koyayım ya.
Abi ters psikoloji oldu, herif kalktı ya.
Evet ya.
Beni birazdan tekrar uyandır.
Bak bak bak.
Yeter yeter, bitmiyor, şov bitmiyor.
Bak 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 bak.
Adam ayakta uyuyor amına koyayım.
Evet, doğru.
Ya her yer yetmiyormuş gibi. Arabada da mı be birader? Ha?
Evet, her yerde. Demek bu adamın ultra mega sabahlama gününde uykusu geldi ve uyumaya çalışıyor. Dostum. Günaydın.
Oha bu ne lan?
Oha. Beyblade. Ben
Selam. Ne haber? Umarım gecen iyi geçiyordur. Bu sıralar birazcık kendini yalnız mı hissediyorsun? Benimle takılmaya başla.
Pardon arkadaşlar, telefonum birazcık düştü ama.
Bu onun kaymasına engel olacak.
ne ara İtopya'ya geldim oğlum? Beni İtopya'ya kim getirdi?
Bir eğlendi.
Oy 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 bak kudurdu kudurdu kudurdu. Çak oğlum bir tane bir vuruşluk hakkın var oğlum. Bitiyor.
Kim kazandı?
3.
Tactical attım oğlum. Sen orada enerji kaybederken ben burada sakince geziniyor olacağım. Kaybedeceksin oğlum.
O adam 1962'den beri yapılmayan o Beyblade atışını yaptı az önce. Wow. Ve beni alt etti.
Şimdi yat. 5 şınav.
1, 2, 3 labut ve bir lavuk.
3.
Aa, parmağımı kadraja soktum.
Oğlum ya dur şunları düzgün düzgün.
<laughs> Furkan sadece pikselsin amına koyayım. Ve o kadar komik ki. <laughs> Çok komik amına koyayım. Mentor şuna bak şuna.
Gel gel.
<laughs> Çok komik amına koyayım.
Bak.
Ha çok iyi lan.
Mario maskesini çıkartıyor. O siktir lan, Ali'ymiş a**ına koyayım. <laughs> Lan uyudun mu oğlum? Lan uyan oğlum, uyan. Uyumama challenge'ı tamamlayamadın asker. Bu adam uyudu dün. Bu adam dün uyudu.
Allah kahretsin. Kendimden nefret ediyorum.
Bu adam dün uyudu.
Ben bir bok çuvalıyım.
Evet. Kargo yollayın demiştim. 3-5 tane kargo gelmiş.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunları evden ben çıkarmayacağım biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Bütün kutular sana ait.
Bu tip ne lan? Ha, kuyruğun ucuna bak. Dur bakayım.
Bir gece mi?
Bu ne kardeşim böyle?
Bir gece.
Ha? Halis mi bu?
Hayır, sadece bir kere oturuyor ya. Bak şimdi bak büyüye bak.
Oy oğlum ne rahat.
Oy. Oy. O, hocam kaç para bu elindeki ya?
Ya düzgün silemedi, hiç rahatlayamadım.
Bende kal.
<laughs> Lan iyi misin lan? <laughs> Narkozun etkisi geçmemiş bak.
Bak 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 gidiyor bak, gözler gidiyor. Beyaz yerler gerçekten beyazdı.
Oha, bunun rengi böyle değil miydi?
Şunu aç aç. Bence sen bunu sadece karışık attın.
Bak şurada da farklı bir renk var.
Yemem.
Volta. Somuncu baba, somuncu baba. Somuncu baba mı? Somuncu baba.
No.
Somuncu baba, her yerde somuncu baba yazıyor, gördün mü?
Çünkü somuncu bir baba.
Ultimate plaka. 31 sek.
Bulduk kan. Kan bulduk.
Sen Kayahan mı dinleyeceksin yoksa?
Bu sebepten o muydu lan?
Oğlum bu nasıl bir kamera kalitesi ya?
Yani.
<laughs> Oğlum oraya sansür koymam lazım şimdi ya. Ve sansür koymaya her zaman üşenirim. Bu ne oğlum?
Olmazsa titrek, titrek köpek. Titreşimi almış oğlum kendine bak.
Bak bak.
Bak.
Bu neydi lan?
İnanılmaz.
Bu ne lan böyle?
Lan gerizekalı yazın çalışılır mı?
Kardeşim sağa çek, sağa çek.
Ön kaldırayım mı?
Tek elle sürmek zor.
Ya bir kontrol
Bu ne lan böyle? Ölmüş mü?
Oğlum bilmiyorum, uyuyor galiba.
Şuradan yürütüyoruz gemileri buraya kadar. Buradan ver elini Amerika'ya alıyoruz sonra.
Evet, Emre Bey'den olimpik yüzücü Türkiye bugün altın madalyayı getirebilecek mi? Emre Bey'den çok yüksek bak.
İzle.
Parkur ya.
Wow.
Parkur ya gerçekten.
Az önce taşaklarım yırtıldı. Oha bu ne lan? Yeniden yapıyorum.
Al şu telefonu yeter.
O yapıyorlar ya Instagram'da, öyle yapabilir misin? Oha oha yavaş değil. İyi mi? Bak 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 şova bak. Odak.
Nasıl bir manzara noktası burası böyle?
Üşüyorum. Sadece üşüyorum. Oğlum iyiydi ya.
İçtin mi kardeşim çayını?
Çok iyi.
Nasıldı?
Süper bir çaydı gerçekten.
<laughs> Çay değil oğlum ATV.
ATV yolculuktan sonra.
<laughs> ATV diyorum oğlum.
Ha.
Çay demiyorum.
Çayımı sordum.
Kardeş! Oy! Oğlum!
Adam sonra Travis Scott klibi yaptı.
Travis Scott. <laughs>
Beyler götümde bir ağrı... Ne oldu lan?
Sen bize yine nerede indirdin ya?
Şakayı anladın mı?
Ha.
Tam kamera açısına denk getirdim.
Anladım kardeşim.
Göt şakası yaptım. Hani böyle sanki normalde de bunu diyormuşum da kamera varken yakalanmışım gibi.
Ha, şimdi sen kamerayı açtığımı fark etmeyip rolü yaptığını mı şey yapmaya çalışıyorsun yani, insanları entegre etmeye çalışıyorsun yani.
Neyse. Neyse. Evet.
Kaan Bey!
Güzel.
Bakayım bak boynunda yaralar çıkmış oğlum.
Balık tutuyorlar lan.
Evet ya.
Vay be.
Cildiye gideceğim ben yarın.
Oy bayağı şey çıkmış ha. Biri buraya ayakkabısını bıraktı. Yıllar önce buz tutmuşken taş attığımız göle geldik.
Ulan.
O ne lan?
Sağlam bak. Deliyor ki öyle nokta var.
Yo.
Hazır mısın?
Ben tutayım istiyorsan seni.
Çekebildim mi lan?
Bilmiyorum ki, çok karanlık, ekran parlaklığı hiçbir şey göremiyor. Hayda yok kardeşim sağ olasın ya. Hacı. Ya bak.
Bak tekte alayım buraya.